Arkadaşlar, hepinize yepyeni selamlar.
Merhabalar. Ha.
Bugün puzzle yapacağız arkadaşlar.
Yaş. Her.
Bakalım nasıl bir puzzle çıkacak ortaya.
Ya.
Bu arada oyuncak arkadaşlarımız da bize yardımcı olacak.
Ya.
Onlar da bizi izleyecek yaparken.
Bu bir tane.
Arkadaşlar başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. Hadi o zaman siz de heyecanlıysanız başlayalım.
Sen
Yatsınlar, burada bırakalım bunları.
burada yat. Bu da burada yatsın.
Evet, şimdi yere oturalım arkadaşlar ve başlayalım. Evet, ilk önce parçaları bulmaya başlayalım.
Evet.
Mesela ben bir tane buldum.
Ben de bir tane buldum.
Tamam, hadi devam edelim arkadaşlar.
Aa, bu bunun ayağı.
Ayağım mı? Tak o zaman hadi. Takmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Ben taktım.
Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak.
Ama ben taktım.
Aferin sana.
Hadi bir yere koy.
Ama koy kenara. Bu yanlışmış ya, bilemedik. Evet. Bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Ama bu.
Siz de heyecanlı mısınız?
Abla. Evdekini buldum.
Aferin sana. Hoppa.
Bu ya?
Nisa, sence nasıl bir şey çıkacak ortaya?
Atıyorum. Elimde tutuyorum. O bu çıktı.
<laughs> Ne çıktı bakayım? Ha, onu üst taraflara bir yerlere yerleştireceğiz.
Bu.
Galiba. Burada mor elbiseli bir kız lazım. O da burada.
Çok bıyıklara.
Onun saçı, onun saçı. Saçını gördün mü?
Gördüm. Ben bulamıyorum.
Ayaklarını.
Görmedim.
Evet. Çok heyecanlıyım.
Abla bebek arabası.
Ver bakalım. Oo, şimdi bize şey lazım. Aa, bununla bunu birleştirebiliriz. Evet. Yarısı bitti bile puzzle'ımızın. Dur arkadaşlara doğru seçelim.
Abla bu bundan ya.
Evet. Dur bir dakika. İşte tavşanlarımız. Bebek arabası. Bunu birazdan yerleştiririz.
Bunu.
Evet. Evet arkadaşlar, bitiyor. Bunu yaptın mı sen? Bunu şuraya. Evet.
Evet. Çok az kaldı arkadaşlar.
Buldum. Evet. Sen kullanıyorum buna. Abla, bebek arabasının şeyi.
Bebek arabasını daha bulamadık ki.
Bu ben burada.
Tamam.
Ben
Evet. Pini yerleştiriyoruz. Ve devam ediyoruz.
Allah'ım bebek arabasının şeyini buldum.
Tamam. Ah, burası işte.
Ha, ben bunun saçını derdim.
Tak o zaman.
Ah. Alayım şunu.
Arkadaşlar nasıl bir şey çıkacak ortaya?
Bakın bu.
Galiba bu çocuklar teknik yapıyorlar.
Evet. Şimdi bunu.
Ve son parçamızı da yerleştiriyoruz. Sen yerleştir onu da. Evet de devasa puzzle'ımız oldu. Ama basma üstüne.
Niye?
İşte.
Wow.
Vay canına arkadaşlar.
Wow. Ay, çocuğum.
Bir de çekil arkadaşlar görsün. Bakın. Arkadaşlar nasıl bir şey oldu bu? Kocaman devasa puzzle yaptık.
Kocaman.
Sizce beğendiniz mi? Bebeklere de soralım arkadaşlar.
Beğendiniz mi?
Beğendiniz mi arkadaşlarım? Beğenmişler, beğendim diyorlar arkadaşlar.
Evet.
Göbüşün açılmış.
Senin de dövüşün açılmış. Senin boynun açılmış.
Arkadaşlar puzzle'ımız da bittiğine göre artık hoşça kal demeye başlayalım.
Sen niye kıyafet giymedin? Ben de beğendim. Pony de beğendim. Hatta pony de beğendim.
Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.